Hepinize merhaba YouTube, ben Eish. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte yeni skinim adlı videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Doğrusu bu video aslında bir video içeriği olması için çektim arkadaşlar. Şimdi neyse. Şimdi arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek yedi yüz otuz derecelik çekilişimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Üstüne test bekler falan var. Onlara da gidip oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Test bekle dediğim arkadaşlar geçenki videodan ve şimdiki şu kullandığım test bek'i de Discord'umuzdan alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimiz var yedi yüz otuz derece. Gidip hemen alabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldik birinci partımızdan. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Video konumuz dediğim gibi yeni skinim arkadaşlar. Bu skinin üstüne biraz daha oynama yapacağız. Şu an sadece test pack şeyi. Ya bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadan bir klavye sesi geliyor. Gördüğünüz gibi artık size ne kadar çok geliyorsa. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığınızı bunun da videosunu çekeceğim. İçerik olsun maksat. Çünkü böyle ne bileyim klavyesi mekanik olmayan kardeşlerimiz ya da mekanik alamayan kardeşlerimiz için arkadaşlar. Bu aralar mouse'um tıklamıyor. Demiyorum da böyle. Atla iyi oldu. Benim için aşırı iyi oldu atlaman. Çünkü direkt seni eleyeceğim arkadaş. Ha dediğim gibi bazen mouse tıklamıyor arkadaşlar. Bu benim çok sinirime gidiyor. O yüzden de bir tek video çekmek istemiyorum. <clears throat> Daha doğrusu mouse'um bozuldu da yeni mouse alacağım. Yeni mouse'u da birkaç güne alırım. Daha doğrusu birkaç güne geliyor arkadaşlar. O kadar çok pahalı bir şey almadım. Ne, niye almadım derseniz gerek yok arkadaşlar. Gel sen. Şöyle seni bir uçuralım. Oğlum işin niye beni izliyor? Allah. Uçur orada. Çünkü arkadaşlar bastığım gibi gelmiyor. Bakın kaç G P S? altı G P S yapıyorum. Normalde on dört falan yapabiliyordum. Ondan sonra hep şey de yapamıyorum. Ha şöyle hızlı şekilde. Ah. Dediğim gibi arkadaşlar nasıl skinim size? Bence güzel arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Aşırı derece hoşuma gitti. Aslında dün akşam video stoğu yapacaktık Ömer'le. Ama yapamadık. Niye yapamadık? Çünkü çekimden geldim arkadaşlar. Çekimden geldiğim gibi de bayağı yorgundum. O yüzden video stoğu da yapamadım. Video stoğuna geçtim. Yani video da çekemedim arkadaşlar. Çünkü dün, hatta bugün artık ne zaman atacağım? Bu, bu videoyu bugün atarım büyük ihtimalle. Ama size taze video olsun. Ama şöyle atlayalım bir.
Şöyle. Bu arada arkadaşım klavye sesi aynı senin gerçekçi gibi gelmiyor mu sizlere? Onu bana bir yaparsınız. Bir dahaki videomuz büyük ihtimalle belki soru cevap olur. Aa, düştüm diye korktum. <clears throat> Ne yapıyorum? Gerek yok o kadar. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı yorgunum. Yani konuşacak bir şey bulamıyorum. O yüzden bir şeyler sallıyorum. Çünkü arkadaşlar cidden bayağı yorgun oluyorum. Bir de dün arkadaşlar iki tane çift çekim yaptım. Oğlum aha siktir. Hem sarı hem şey geliyor, ne yaptım o koko. Hemen şöyle seni bir atalım. Sen bir git kanka. Sen de sen de bir git. Ya. Neyse bayağı zorladık gene. Evet arkadaşlar, Skywars'tan geldim artık, tutar tutmaz. Geç deminki kayıtta arkadaşlar. Yani bir sorun çıktı zaten, girdim arkadaşlar. Kayıt sorunu yaparken hemen video bitire geldi. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi buraya kadar izlediyseniz videoyu çok teşekkür ederim sizlere, tekrardan söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, tekrar diyorum, çekilişe gelip katılabilirsiniz. yedi yüz otuz R C. Büyük bir çekiliş değil ama arkadaşlar olsun yine bir skin falan alıyor yani. Öyle düşünün. Şöyle. Kanka sen oğlum olta spamlamayın ya. Vallahi olta spamlamayın. Sen de şöyle bir git. Kanka bir git. Bak bak makro var onda. Tutunuyorum da şimdi hemen alalım. Tamam düştü. Şimdi gelelim diğer elemana. Hemen onun yanına gidelim ve selamünaleyküm diyelim. Selamünaleyküm kanka. Hop seni de alalım şöyle. Ee, makro musun diyen arkadaşlar sorarsanız evet arkadaşlar, mouse'um bozulduğu için bir tek rekte oturamadığım için mouse G G. O yüzden kusura bakmayın. Zaten çok bir şey değişmiyor. Normalde de arkadaşlar on on bir G P S yapıyorum. Şeyde de on bir G P S yapıyorum. Off alalım arkadaşlar, biraz toksiklik yaparız. Hep onlar mı yapacak ama? Şimdi beyler, dediğim gibi çekilişimiz var. Yeni skinim böyle bir şeye. Yeni soru cevap videoları gelecek. Ondan sonra daha bu klavye sesi nasıl çıkartılıyor o gelecek. Klavye sesi nasıl çıkartılıyor o gelecek. Daha ne videosu gelebilir? Tam aklıma gelmiyor. Selamünaleyküm kanka. Tamam. Sen şöyle bir git. Selamünaleyküm kanka.
Hemen seni şöyle alalım. Şöyle psikolojik olarak şey yapalım. Daha üstümüzde ne var? Üstümüzde çok boş şeyler var. Hemen atalım şunları. Hiç üstümüzde zırh yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa, ateşi lav kovasını atmasam belki bu yanardı. Evet, o da geliyor zaten. Evet, toksitleyecek beni. Ben ama lav toksitliğe hiç gelemem. Oğlum sen ölürsen var ya. Ya. Neyse arkadaşlar. Video için teşekkür ederim. Dediklerimi unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.